Çıldıracağım ama şu an. Şu an çıldıracağım yani beyler bak. Hayvan gibi oraya buraya pusuyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gameplay serimizin altmışıncı bölüm olması lazım beyler. Hatırlamıyorum, altmış galiba, aynen. altmışıncı bölümdeyiz beyler. Bugün gene ULTİSİZ oynayacağız. Hemen başlayayım şöyle. Ee, ULTİSİZ şeyle oynayacağız beyler. Ee, neydi o? Bu A R var ya, yılbaşı. O silahla oynayacağız gene beyler. Çok efsane silah ya gerçekten. Benim silahım bundan sonra bu ama bir günlüktü. Bitecek yani beyler. <laughs> Ağlayabilirim şu an. Duygulandım. <laughs> Diyor abi şuna bak ya. Tavuk. Tavuk giydirmiş. Adama, güzelim adamı tavuk kıyafeti giydirmişsiniz. Size bu yakışıyor mu ya? Şuna bak. Götü başı açmış böyle. Görüyor musun? Şişko dombilinin biri olmuş. Yaptığın ayıp senin ya. Joy Game. Beni duy. Yaptığın ayıp kardeş. Hani adam nerede lan? Dur. Onu da aldık. Ha, tamam. Eyvallah beyler, alttan yazan kardeşlerimiz var. Canını yediklerim. Bu buraya düştü bence o. Dur gel buraya. Gel buraya. Tamam. O da paket oldu abi hemen. Abi oynuyoruz ya. Abi oynuyoruz gerçekten yani. Allah. Ah. Aman ya Rabbi. Oo, baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Ha siktir, dokuzda oldu beyler. O be, o be efsane oldu ya. <laughs> Sen ne kadar efsane bir oynuyorsun sen ya. Şöyle hemen. Şuradan geçelim abi. Dur. Dur oğlum, sakin. Şimdi bak. Şuradan gireyim. Şuradan gir abi. Burada değil, şuradan. Hello motherfucker. Dur.
Kesebilir miyim lan ben bunu? Oha lan yuh. Daha yüz canı varmış ya. Dedim keseyim şöyle bir değişiklik olsun, renk katalım dedim. Az sikeceğim. Ama aldım onu da. dört canlı. Hacı sen oynayırsan ya. Beyler ee, işe geç kaldım şu an. Bu bir dramdır biliyorsunuz. Gerçekten geç kaldım dedim. Lan madem ben geç kaldım işe, bir video çekeyim öyle gideyim dedim. Yani yapacak bir şey yok şu an. Normalde ikide iş yerinde olmam lazım. yirmi dakika falan dolmuşla gidiyorum. Bak saat bire kırk geçiyor. Şu an. Ölsen de birader, ölsen de. Oha double attı lan. Oğlum o A F K'da hile mi açtı lan? Ben hile demiyorum tabii ki de. Şimdi video izler. Aa bana hile demiş. Salağa bak. Hile demiş lan bana. Bir götü kalkar böyle beyler. Böyle oluyor çünkü biliyorsunuz. Şimdiki şimdiki gazlar. Hay dayım yapma böyle. Bak şu silah da efsane beyler. Belirtmek istedim yani. Eyvallah kardeşim. O siktir na. Önümde adam havaya uçtu la. Ödüm koptu la. Hello. A R M'i alırım. Yoluma bakarım. Kardeşim. Siktir uçtuk abi bombaya ya. Bak görüyorsunuz beyler, altta tadilat var. Allah sizi, Allah senin sesini solun, Allah senin sesini solun. Beyler sabahtan beri uyutmadılar ya. Zaten gece beşte altıda yatıyoruz. Yani baya bir kötü oldu o. Ama olsun varsın. Sağdan gideceğim bak, dur sağdan gideceğim. Şuraya bir bomba at. Buradan gelemezsin. Oğlum. Oğlum. Adam pusmuş arkaya ya. Vay ibne, al onu. Beyza al onu. Beyza. Hadi Beyza. Adamsın kardeşim. Adamsın. Bad boy. Bad girl. Oğlum double atacak gene ya. Dur.
Ya abi bak, imleci kontrol edemedim ya. Kaydır beyler, fark ettiğiniz gibi. Şu an çok çekişmeli geçiyor biliyor musunuz oyun? Yani benim için çok çekişmeli geçiyor bak. Karşıda bir o adamla ben oynuyorum zaten. Ya bak imleci kontrol edemiyorum ikidir ya. Dur sağdan gideceğim bu sefer. Şu sağdan gidip adam almak lazım. Burası sıktı artık. Iy, pislik seni. Ne kadar sıktı biliyor musun lan? Dur. Neredesin hacı? Hassiktir. <gasps> Abi adamın fake'e bak ya. Manyak fake attık adama. Dur şuradan gideyim, belki burada adam vardır. Yok. Oğlum! Adamların içine düştüm lan. Allah sizin sesini soluğunu, Allah senin sesini soluğunu. O da Necat, hmm, Necati diyorum ya. Necdet komutanın şeysiydi beyler. Hani adam sinir olmuş ya. Abi efsane sinir oldu adam ya. Ben olsam ben de öyle söverim ya. Bana bırakın, bana bırakın. Ya Allah belanı vermesin senin. Ya senin Allah senin sesini soluğunu. Allah sesini soluğunu. Ya kardeş al şunu da. Kase attılar ona, görüyorsun değil mi? Lokman görüyorsun değil mi? Ya abi ben ya çıldıracağım ama şu an. Şu an çıldıracağım yani beyler bak. Yani hayvan gibi oraya buraya pusuyorlar. Sinir oluyorum ya. Pusma abim, pusma ya. Niye pusuyorsun ki yani? Bak sikeceğim işte seni. Dark Knight var ya bak. Yeter ya, yeter ya. Biz de insanız abi, yeter ya vallahi ya. Allah belanızı vermesin sizin ya. Bak ne güzel başladım abi. Hevesli hevesli. Heves bırakmıyorsunuz böyle ya. Pusma abi ya. Niye pusuyorsun sen ya? Gitmiş oraya pusuyor. Bir kill alacağım diye. Allah'ım ya. Deli ediyorlar abi sana ya. Al işte ben senin. Tepeden atladı kesin o var ya, ipne kesin tepeden atladı ya. Biliyorum abi ben, tepeden atlaması olmaz o. Sikeceğim şimdi, tövbe yarabbim tövbe. Gel şuraya Lokman ananı. Dur bomba at şuraya. Bomba at.
Kaç amına sokayım, orada alacak bize ya. Ya abi ben bombanızı bombanızı sikim sizin. Var ya bak, Allah belanızı vermesin sizin bak. Şu güzel günde bana bela okutturuyorsunuz böyle. Allah sizi var ya bildiği gibi yapsın abi, ben bir şey hiçbir şey demiyorum ya. Kafa attım orada. Sen niye ölmedin? Bak koduğum. Öyle orada bombaya. Adam deli ediyorlar ya. Vallahi deli ediyorlar ya. Ya dur bombanı şimdi. Kodumun. Rastgele atma, attım bomba bize geliyor gerizekalı. Abi diğeri nereden sıkıyor bana? Diğeri nereden sıkıyor bana? Bir söylesene ya. Allah'ım ya. Oğlum o değil de bak. Şu kesin Sıkıya bilmiyorum. Şüphelendim şu an biraz. Daha hiç body attığını görmedim adamın. Bir de basede bekliyordu ilk el ya. Belki açtı orada. Belli mi olur yani. Daha hiç body attı. Görmedim. Ya abi ben senin Allah belanı vermesin senin ya. Oğlum siz var ya. Ne kadar mal insansınız ya. Böyle bir mallık olamaz ya. Ben mallık ben böyle mallık tanımıyorum. Bak harbiden çok kafa atıyor bu. Yani bilmiyorum artık beyler. Önüne gidip eğilsem mi lan? Öldü. Dur. Nerede o çocuk? Nerede o çocuk? Oyun bitti. Allah belanı. Al bir kişi daha. Al bir kişi kazanalım. Al bir kişi kazanalım. Abi al bir kişi kazanalım. Abi al bir kişi kazanalım. Bo mal mal adama mı bakıyorsun, pusuyorsun ya. Yapacağınız işi var ya şimdi ben sizin. Hepin hepinize merhabalar diyorum ya. Neyse beyler, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.